Morali bozulabilir, işte ben yapamıyorum deyip o emeğini e, o esnada çöpe atabilir. Aile bunların hiçbirini göz ardı etmemesi lazım. Lütfen ailelerin hani kesinlikle öğrencilere, e, öğrencilerin emeğine saygı duyması onları inanılmaz rahatlatacaktır. E, bunu yaptığımız müddetçe de e, inşallah verdikleri emeğin e, boşa e, bo- boşa gitme, gitmez yani.
Gitmediğini.
E, bunu e, öğrenciden e, bir diğer e, şey de hani e, burada eklemem gereken önemli şey, öğrencinin uyku ve beslenmesi çok önemli bu süreçte. E, yani uykusunu artık bu saatten sonra düzenli, hani e, hangi saatte uyuyorsa düzenli olacak, hangi saatte uyanıyorsa düzenli bir uyanış saati olacak. Beslenmesi, özellikle kahvaltı çok önemli bizim için. Öğrenci bazen e, denemeye geliyor, elinde poğaça ya da bir simit ya da e, işte bir e, çikolata. Kesinlikle hani bu tarz şeyleri artık bırakmaları lazım. E, güzel bir şekilde beslenmeleri gerekiyor. E, ve öğrenciye bir diğer tavsiyem de şu: <clears throat> lütfen rutinlerinizi değiştirmeyin. E, sınav günü işte ben çok iyi bir kahvaltı yapayım, işte ben sonuçta sınava gireceğim <laughs> diyor mesela. O gün hiç alışık olmadığı bir şey yiyor ve e, sınavda ağırlık oluyor ya da midesini ağrıtıyor. Kesinlikle bunlardan uzak durmaları lazım. E, sınav günü geldiğinde de hangi saatte uyuyorsa o saatte e, yine uyusun. Hangi saatte uyanıyorsa o saatte uyansın. Yani normal bir sınavmış gibi, normal bir denemeye gidiyormuş havası yaratırsa kaygısını da stresini en aza indirecektir.
Hocam ben e, koridorlarda gezerken e, öğrencilerden genellikle hocam işte bu benim son şansım. İşte sınavı kazanamazsam e, ben mahvolurum, ben biterim <clears throat> pardon gibi söylemlerde bulunuyorlar. E, ben bunu sadece aileye de yüklemek istemiyorum. Çevresel koşullar, e, toplumun beklentileri, e, aslında e, öğrencinin okumaktan başka bu coğrafyada şansının olmaması da tabii ki öğrenciye bu söylemlerde e, bulunduruyor. E, burada ne dersiniz? Yani ben sadece e, rehberlik öğretmeni olarak değil, diğer arkadaşlarıma da sormak istiyorum. Sanki e, sınav son çare ya da bu sınavı kazanamazsa öğrencinin hiçbir hayatı olmayacakmış gibi e, bir düşünceye kapılmasında e, bütün toplumun bence bir e, suçu var ama e, bu konuda neler söylersiniz?
Ee,